Evet arkadaşlar tekrar karşınızdayız.
Evet.
Kolyemizin sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Evet. 8 adım kaldı.
Evet.
Ben saydım babam başlatırken. Tamam bekle. Ben kapatıp geliyorum. Bekle.
Git söyle şunlara sessiz olsunlar. Ya sessiz ya. Evet arkadaşlar Miray su içti geldi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz. Tamam hadi.
Uy. Do. Nasıl?
Evet şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar kolyemizi.
Evet bayağı uzun oldu. Yani uzun sürdü yani.
Evet. Bakın.
Oradan ta buraya kadar uzun sürdü.
Evet artık şimdi sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kaç adım kaldı sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Birazdan kesip bağlayacağız.
10 adım kalmış arkadaşlar. Şimdi bakın bunu da koyunca bakacağım bakalım kaç adım kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adım kalmış arkadaşlar. Neden böyle oluyor hep? Şimdi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi her seferinde sayma hadi.
8 adım kaldı.
Her seferinde sayma. Evet arkadaşlar doğru, sonuna doğru yaklaştık bakın. Şu kadarcık bir ipimiz kaldı.
Evet. Evet. Arkadaşlar.
Birazdan da kesimini yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Hadi.
Aha, uçtu. Nereye uçtu?
Tamam başkan.
Evet o kadarcık kaldı bakın arkadaşlar. Şimdi annemizi çağıracağız. Anne bağlayacak.
Evet. Şurada, şurada şey olsun.
Çağır, çağır bakalım. Çağır yavaş yavaş anneyi.
Anne! Aha, şurada. Şey bekle. ım,
Evet şimdi bağlamaya geldik.
Tamam fazla fazla şey yapma anneciğim. Al- Bağlaması zor olur.
Şey yapayım. Allah. Anne ondan sonra.
Evet şimdi bağlıyoruz arkadaşlar bakın.
Ana ondan sonra üstüme güzelce güzel bir kıyafet giyineceğim. Ha?
Anneciğim üstünü düzgün zaten.
Hayır.
Daha yeni giydirdik mi anneciğim?
Ana bu pijama.
Olsun ama daha yeni giyindik.
Hayır.
Evet kolyemizi bağlıyoruz arkadaşlar bakın.
Hayır. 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 Mutsuzum ben.
Evet kolyemizi bağlıyoruz arkadaşlar. Kolyemizin sonuna geldik.
Çok güzel.
Çok güzel bir e, iş çıkardık.
Evet. Artık ben bundan sonra kolyeleri bozulanların kolyelerini yapıp geri gönderirim.
Evet arkadaşlar isterseniz size yapabiliriz.
Evet.
Size yapıp size de gönderebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Kolye isteğiniz varsa yardımcı olabiliriz.
Evet. Like atmayı unutmayın.
Evet like atmayı, bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet kolyemiz sonlandı arkadaşlar.
Gel. Anne çok tatlı oldu ya.
Bakın.
Bu ne ya?
Evet bakın arkadaşlar Miray'ın üstünde kolye.
Bu da arkadaşlar uzun uğraşlarla.
Evet görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Mua, mua.